Herkese merhaba. Birader ve yeğenle beraber baba ziyareti yapacağız. Sakarya Pamukova tarafına geçeceğiz. Rüzgarlı bir gün ama güney o kadar da iyi. Yaklaşık 180 kilometrelik bir yolumuz var. Amaç gezmek, dolaşmak, birazcık değişiklik olsun diye yola çık. Alet edevatımız, ekipmanımız da yanımızda. Kameraları falan da kurduk. Eldiveni koyayım. Eldiveni giymedik. Neyse. Bu arka yol burası dedikleri güzergah. Burası da ücretli yol. Sancaktepe falan diyor burada. Biz bu yoldan da Kurtköy'deki Viaport'un olduğu mıntıkadan yola çıkacağız. Oradan da otobana bağlanmayı düşünüyoruz. Az evvel bir tane dinlenme tesisinin girişinde kaza gördüm. Ona durdum. Bayağı bir kalabalık vardı. Girerken mi? Dinlenme tesisine muhtemelen girerken biraz hızlı girdi herhalde. Kenarda bir sürü araba var ama ben orada biraz hızlı geçtiğim için olayı anlık böyle bir saniyeliğine gördüm. Hemen kenara çekildim. Şöyle sağa yanaştım. Durdum, baktım başı bayağı kalabalık, devam ediyorum şimdi. Da bizimkileri de bulamıyoruz neredelerse. 80'le gidiyorum dedi. Ben 140'la 150 ile geliyorum. Hala bulamadım. Yalova Sapağı, Orhan Gazi Köprüsü'nü, Osman Gazi Köprüsü'nün sapağındayız şu anda. Gebze'yi geride bıraktık. Biraz yavaş gitsek fena olmayacak. Biraderi yakalayamıyorum. O da yaman gidiyor. Dalıp da buralardan köprüye girmese bari. Anca yani 140'la yakalayabildim. 2 dakikalığına durdum. Nihayet yakalayabildim. Bunun editiyle epey bir uğraşacağım ama. Bayağı bir uğraştıracak yani. Emir de arka koltukta.
Evet, yolculuğumuz bir moladan sonra devam ediyor. Çok kasmadan iki motosiklet Pamukova istikametine yoldayız. Yine ön tarafa oyuncaklarımı koydum gördüğünüz şekliyle. Kısa bir tur olsun istedik. Yarın öğlen gibi muhtemelen yola çıkar, geri geliriz. Bir 180 kilometre bir yol düşünün. Bu 180 kilometre 18.36. Eski otoban kısmını kullanıyoruz. Kuzey Marmara'dan gitmedik. Bu şekilde bir güzergah belirledik kendimize. Birader de burada arkamda. Kenarda duruyor. Şöyle bir görüntü alabilecek miyim? Ben onun sağına geçeceğim. Daha doğrusu soluna. Şöyle. Birazcık daha ilerlersem böyle iyi. İnşallah düzgün bir görüntü alıyoruzdur. Bunu iki hafta üst üste erteledik gideceğiz diye. Geçtiğimiz hafta bir hava biraz bozmuştu. Gitsek mi gitmesek mi vesaire. Sonra ondan sonraki hafta biraderin biraz işleri vardı ofiste. Hafta sonu hazırlık yapması gerekiyordu. Pazartesi itibariyle gelecekler falan var demişti. O sebeple artık 2 hafta ertelemek durumunda kaldık. Maalesef insanların herkesin işi gücü olduğu için böyle zaman ayırıp da fırsat bulabilmek pek mümkün olmuyor. Elimizden gelen bu işte yapabildiklerimizi yapmaya gayret gösteriyoruz. Sizlere de bir şeyler hazırlayalım edelim diye bu kadar oyuncağa koydum işte, şu sopasını, asasını ne varsa bağladım buraya. Hem buradan ön taraftan çekim yapıyorum. Aynı zamanda da Mi modda X3'te etrafı çekiyoruz ama bu sallantı inşallah görüntüyü bozmaz diye tahmin ediyorum. Bakalım inşallah düzgün bir görüntü olur. En sağ şeritten takribi 90 kilometre hızla. Zaten Antalya sapağına da aman aman bir mesafemiz yok. Ondan sonra zaten bölünmüş yoldan devam edeceğiz. Yolda bir şeyler alışveriş vesaire falan olacak. Ondan sonra Pamukova'ya durmadan devam ederiz. İstiyorum ki daha uzun yollar olsun. Mesela günübirlik sabahın 6'sında yola çıkalım. Böyle 3-4 saat hani tempolu. Tempoludan kastım da 100-110 bandında böyle çok acele etmeden Zaten bunun gideceği 250 kilometre yol. 250 kilometrede bir yakıtta duracaksınız. O da bize mola olmuş olur. Hazırlığınızı yapıp kahvenizi içersiniz mesela. Şöyle bir 1000 kilometrelik günübirlik bir rota düşünüyorum ama o da olur mu olmaz mı? Tır baktı ki biz tın tın gidiyoruz. Sapanca'nın olduğu yere geldik. Az sonra ayrılacağız. Şöyle yandan da görüntü alayım bunları. Evet, ikinci mola noktamızdan da şimdi ayrılıyoruz. Burada benim biraderim bir şeyi varmış. Alışveriş yaptığı bir ayakkabılar bunlarla ilgili kaçak göçek durumu söz konusu olmuş. Ya iade edeceğim dedi ya da ürünlere başka bir çare bulacağız dedi. Bir de alışverişimizi vesairemizi yaptık buradan. Hem mağazadaki işlerini halletti. Birazcık da mola yapmış olduk ayaküstü. O işler de bitmiş oldu. Akşam güneşine kaldık. Tam kafamıza kafamıza böyle çarparak. Hem rüzgar bir tarafta, bir tarafta güneş. Emir de arkada konforsuz herhalde, rahatsız oldu. Ayaklarını oynatıp duruyor. Babasının motorundayken de ayaklarını salıyordu aşağıya. Sürekli basağa basmaktan yoruyor muhtemelen. Biz sürekli yola odaklıyız ya. Belki de rahatsız oluyoruz, rahatsız olmamış gibi yapıyoruz. Ama yolcu kısmı artçı daha çok etkileniyor muhtemelen bundan. Hiçbir şey görmüyorum desem yeridir. Önümüzde de traktör var. Duvarların deseni çok güzel.
Ançik devreye girdi. Şuradan çok mağaza beklerseniz ben
Sen yürü yürü.
Neymiş? <laughs> Nasıl, güzel mi?
Ay çok fena.
Kaskı niye çıkarttın? Neyse, Pamukova'nın içine girmek de varmış. Bir markete uğramamız gerekiyor. Girmeyeceğiz diye seviniyordum ama çarşısına mecbur giriyoruz. Buradan muhtemelen bulduk. Çok güzel. Sen ne yapıyorsun lan?
Çok iyi.
Vites değiştiriyorsun işte, kavramayla kalkış yapıyorsun. Yeğenim de burada. İzleyenlere bir şey söylemek ister misin? Motoru alsınlar, kullansınlar mı?
Kullansınlar.
Güzel mi?
Güzel.
CRF nasıl?
Süper.
Vallahi.
Kesinlikle evet.
Yani Forza'dan buna binince ne hissettin?
Biraz sıkışık ama daha dar biraz.
Dar değil mi burası? Yani konforlu değil ama yüksek işte.
Evet. Hem yüksek hem de Forza kadar kaldırımları hissetmiyor.
Çukurları hissetmiyorsun.
Hissetmiyor.
Daha dur şimdi az sonra yukarı çıkacağız, o zaman görürsün. Evet, dönüş yoluna çıktık şimdi. Öğlen saatleri biraz mıcırlı yol. Kazıya kazıya gidiyor. Bir de virajlı, yapışmayayım diye sakin sakin baksanıza gittiğimiz yere. Mıcır, istediğiniz kadar usta olun. Ben çok iyi biliyorum deyin. Her taraflara fırlatır. Ne olduğunu da anlamazsınız. Her yere mıcır fırlayıp duruyor şu anda. Toz toprak. Saat 1:30. Yine kırsal bölge. Pamukova. Etrafta incin top oynuyor. Bir kere de şuraya geleceğim. Dağın tepesine bir sosyal tesis midir nedir orası? Güzel bir şey yapmışlar. Emir de bize iyi ayak uydurdu. Çocuk sıkılmadı. Çocuklar için iyi değil aslında. Uzun yola gidiyorsun. Arka koltukta sürekli otur. Sürekli otur. Can sıkıcı. Kimse yok ya yolda. <laughs> Millet sanki şehri terk etmiş gibi. Bir tane adam olmaz. Herkes evinde, barkında, bahçesinde. İşte nereler buralar? Emekli muhitleri, emekli bölgesi. Oradaki yerleşkeler falan gayet düzgün. Hani emekli olduğunda böyle vakit geçirebileceğiniz, ne bileyim, basit tarla tapan vesaire bu tip şeyiniz. Tabii hobi amaçlı, böyle kalkıp da biz bir çiftçi değiliz sonuçta. Ya benim bir köy hayatım şimdiye kadar olmadı. Derler ya İstanbul'da, büyük şehirlerde eskiden öyleydi. Apartman çocuğu musun <laughs> sen derlerdi. Algı öyleydi. Adam şimdi kırsaldan gelmiş. Sen hani apartmanda oturuyorsun. Kalorifer sistemin var. Konut, işte site içerisi.
Yani kapalı bir alan. O böyle farklı bir gözle bakılırdı. Birazcık ha bunlar apartman çocuğu. Nazik çocuk statüsü görürdük. Ondan sebep biz bir köy hayatı vesaire falan henüz yaşamış görmüş değiliz. Gittiğim zaman bile eşimin memleketine şaşkın şaşkın bakıyorum etrafa. Keyifli yani. Dedin. Ha tamam. Bir taraftan da ön kameranın Bluetooth bağlantısını yapmaya çalışıyorum. Yapabildiğim kadar. Ya değil abi ya. Konfirme falan değil. Bluetooth bağlandı diyor. Neyse işte. Her şeyimizi kontrol ettik. Van'ın çarşısındayız. Çıkmazsın herhalde dayı. Burada güzel çay içilebilir. Tam merkezi. Parklarıyla meşhur. Meydanı güzel. Çaycısı bu köşede. Şurada da simitçisi var. Hemen şurada marketin yanında. Birader de beni bekliyor haliyle. Nereye gitti bu adam dedi. Geldin mi? Şöyle kamerayı birazcık daha bize çevirelim. Birazcık daha ana yolumuza bağlanacağız şimdi. Sakarya istikameti buradan. Arkamız Antalya yolu. Hafta sonunda güzel bir alternatif oldu bizim için. Daha böyle bol geniş zamanlar bulursak inşallah biraderle daha çok gezme imkanımız olacaktır. Ona da rally'yi öğretebilirsem, şu vitesler konusunda biraz kafası karışıyor. Şöyle bir yarım saat kullansa olayı çözer. En azından ben de onda birazcık dinlenme şansım olur. Sağa sola gittim mi Forza tadından yenmez hakikaten. Rahat ya. Ön kameramızı birazcık daha çevirirsek şöyle cak gibi duruyor. Hem beni hem etrafı çeksin. Rahat rahat gidelim. İstanbul 163 kilometre diyor. İki kadem yakıtımız var. Bu bizi epey bir götürür. Opet önümde gerçi ama daha gidelim ya, daha var. Hafta sonu daha çok bir sakin. Hakikaten İstanbul alışkanlığı bu. Hep etrafa bakıyoruz, insanlar nerede diyoruz. Bu arada İstanbul'da 20 milyon yaşıyor. İlla ki bir yerlerde birileri oluyor. Ama burası böyle değil. Yani veya İstanbul biz başka yerlerde alışılageldi göreceğimizi zannediyoruz. O da yaşadığımız bölgeyle alakalı işte. Her yeri orası gibi görmeyi bekliyoruz. Aynamda birader var. Sol çaprazımda. Kamerada zaten çekiyor. Radar var mıdır diye düşünüyorum bir yandan yolda. Vizöre ayna vizöre arı çarptı. Herhangi bir yerde durmayacağız, devam edeceğiz diye konuş. Yolda belki planlar vesaire değişebilir. Geç diyorum geçmiyor ya. Gece 2:30 falan da yattığımızda sabah erkenden kalkabildik. Bu da muhtemelen havanın iyi oluşuyla alakalı. Neyse, görüntüler bu şekildeydi. Birkaç noktadan sonra tekrar görüntü alırız. Şimdi bir mola vereceğiz. Yolda tam vizörün olduğu ara küçücük bir boşluktan arı mı böcek mi bir şey girdi dedi. Emniyet bir pet şişeyle yüzünü falan yıkadı ama bir çay için bahane olsun. Bir lavaboya falan gideriz. Elimizi yüzümüzü yıkayalım. Rahatlarız biraz. Buradan sonra kalmaz çünkü yaklaşık bir 100 kilometre bir mesafemiz kalıyor. Ayakların olduğu yerlerde nasıl havasız kalıyor. Yani tam yaz havası şu anda. Bildiğin yaz havası.
Buraya çekersin dedi.
Burası müşteri giriş yeri. Molamızı yaptık. Yolumuza devam ediyoruz. İzmit taraflarındayız. Evet, olduğu bölgeyi bilirsiniz belki. Ben oluyor. Hızım 94-95 mesafemi görüyorsunuz ama gelen geçen şuralardan bölge çizgiye girermiş gibi yapıp çıkanlar vesaireler. Yapacağız etmeyeceğiz. İnsanlar bir şekilde bilinçli hale gelecekler diye umut edelim. İnşallah diyelim. O hiç yok. Yani size karşı bu yapmış olduklarının normal, doğal, sıradan olduğunu zannediyorlar. Belki sorsanız ne der mesela? Niye Şire'de doğru girdin de motosiklet çıkıyorsun deseniz o da yavaşlasın, yavaş gitsin diyecek belki. Bakın 88-90 bandında hızı bu şekilde şu anda. Beni sollamaya kalkan kişiler de hemen hemen aynı hızlardalar. Çok fazla yüksek hızlara çıkmıyorlar. Çünkü yol malum diyor. Biraderin vizöründen böcek mi sinek mi neyse bir şey girdi. Ondan sebep durduk burada. O arada aklıma geldi. Isparta'dan dönüşte o zaman NC vardı. Yine yani otoban falan yok biliyorsun. Normal şehirler arası yolda yine 100 ile falan gidiyordum herhalde. Vizörde çok az bir yere çıktı hava alsın diye. Ama havayı almak değil, zaten inanılmaz bir sıcak vardı. Isparta'nın havasını bilen bilir. Çok sıcak bir havadaydı. Yine de vizör çok kapalı vaziyette. Çünkü çok sinek böcek yolda bacağınıza, gövdenize bir yerlere zaten denk geliyor. Bunu kapatıyorsunuz zaten orada. Tarla tapan vesaire falan olduğu için etrafta kendinden bu bir arı da olabilir. Kaskın şu ara bu vizörün boşluğundan girdiğini düşünseniz o panikle Allah göstermesin insan kaza bile yapabilir. Kaska ben taş zannettim, arı çarpmıştı. Son anda fark ettim onu. Taş gibi ses geldi vurduğunda. Sonuna geldik. Az evvel biraderle yollarımız ayrıldı. Oradan vedalaştık. Ömerli Barajı'nın olduğu güzergah. Yani aynı geldiğimiz noktadan tekrar geri dönüş yaparak evimize geri dönüyoruz. Umarım keyifli, güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı, varsa bulmaktan çekinmeyin. Herkese iyi günler dilerim. Herkese iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.